Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizlerle gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle yorum yazan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ve takip edip dinleyerek beni destekleyen bütün herkese gerçekten buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Buradan hani zili seçip tümünü işaretlediğiniz zaman da gün içerisindeki videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz. Ne zaman yayınlandıysa size bildirim geliyor. Şimdi fincanımızı açacağım ve bakalım neler söylemiş bu fincan bana. Güzel şeyler çıksın temennisiyle sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi evet, başlıyorum. Güzel şeyler çıksın niyetiyle açtım. Geçmişten bir kere yani geçmişten dediğim aklınızda var olan bir düşünceyi atlatmışsınız. O yüzden geçmişten diye burada dile getiriyorum. Karşılıklı bir insanla konuşmanız var. V harfinde biri gibi. Bu insanın ayağının altında resmen çok güzel bir kuğu var. Bir haber getirecek size. Sanki böyle bir tane fanus var. Bu fanusun içerisinde de bir birikiminiz varmış gibi. İki kişi karşılıklı bu birikime dair bir konuşma yapacaksınız. Hatta F harfinden bir kişi ile de el tokalaşıldığını görüyorum. Yani bu iki kişi konuşuyor. Biz bir şey alsak mı, yapsak mı, yani bir yere yatırım yapmak, belki bir şey almak bu. Alınıyor, gayet güzel. F harfinden bir insanla da el tokalaşıldığını görüyorum burada. Bunun için sadece yola gidilmek gerektiğini görmekteyim. Bir yola gidilecek görünüyor. Karşılıklı konuşmalarınızın olduğunu görüyorum. Yollarınız ve dilekleriniz var, evet. Ara ara düşünülen bir dava durumu aklınızın içinde gelip gidiyor belki ya da bizzat yaşadığınız resmi süreç. Bakın ben bunu dava diye değerlendiriyorum ama bu bir resmi evrak. Yani ne diyelim ona? Muhtardan ikametgah alsanız yansıyabilecek bir önemli sadece. Sınav belgesidir, ehliyet sınavıdır gördüğüm. Yani bir evrak bu, bir belge bekleniyor. Bununla alakalı güzel gelişmelerinizin olduğunu görüyorum. Hani dava dedim ama dava da olabilir çünkü davası olan arkadaşlarım. Ben bunu evrak olarak görüyorum şimdi. Gördüğüm bu. Ya kocaman bir karşılıklı iki insan var. Kadın gördüğüm figürünün gerçekten çok kısmetli olduğunu görüyorum. Çok geleceğe umutlu baktığını görüyorum. Yani çok çabaladığını görüyorum. Kadının çok çabaladığını görüyorum.
Erkek aslında izleyen erkek arkadaşlarım var aramızda. Şimdi karşınızdaki kadının çok kısmetli olduğu anlamına gelir. Ya da bir şeyler için gerçekten sizden daha fazla çabalıyordur ya da istiyordur. Kadının gerçekten bir yunus balığıymış gibi sadece çok kaygıları var. Kadın olarak gördüğüm kişinin kısmeti olduğu kadar kaygıları da var. Geçmişten korkuyor gibi, aynısı gibi olursa der gibi. Yani bir niyetiniz var ve çok temizde, gerçekten temiz sonuçlandığını görüyorum arkadaşlar. Alacağınız, bugünlerde gideceğiniz bir yol var ve çok temiz. Bu yol hem seyahat anlamında yol diye de değerlendirilebilir ama ara ara parçalı böyle hendekleri olan yeni alacağınız bir yol bu. Karar açar, yani bunu ben bir karar açılımı olarak görüyorum. Evet, önümde engeller çıkacak, köstekler çıkacak. Ama ben bu süreci aşacağım der gibisiniz adeta. Şimdi yine burada bir iki kişi konuşuyor. Şurada gördüğüm kadının üstünde duran koca bir yunus balığı vardı. Burada da koca bir yani terazi gibi iki tarafı idare etmek zorunda kaldığı bir süreç. Bu iki taraf dediğim yanlış anlaşılmasın. İki kişi aynı anda yani gibi değil. Hem bir tarafta işi var hem bir tarafta aşkı var gibi ya da hem burada bir şeyleri halledecek hem şurada bir şeyleri halledecek gibi kendi ailesiyle ya da öz çekirdek ailesiyle arasında kalmış bir insan olabilir. Yani yine ben burada yine kadının tepesinde gördüğüm kısmet var. Kadının geleceğe dair borcumuzu nasıl öderiz ya da biz bu evi nasıl alırız? Bu sıkıntıdan nasıl aşarız? Yani kadın olan kişi çok düşünceli, çok geniş kapsamlı bakıyor olaya. Erkek daha net, erkek daha düz. Yani o çok emin, bir şeylerin iyi olacağından çok emin. Boşu boşuna vesvese yapıyorsun bile der eşiniz, partneriniz size. Yani kadın erkek olarak gördüğüm erkeğin vesveselerinin az oluşu, dik duruşu, kadının ise vesveseli oluşu. Erkek de kadına diyor ki ya abartıyorsun, bu kadar olmamalı, bu kadar değildir. Halledeceğiz der gibi duruyor açıkçası. Önünüzde bir kere önümüzdeki 2 ay sonrasında malla alakalı gerçekten bir para çıkacak evinizden, keseyi görüyorum ama karşılığında da bir mal alınıyormuş gibi. Bu da sizin istediğiniz bir şeymiş gibi görünüyor. Karşınızda küçülttüğünüz bir insan var. Bir insanı gözünüzde çok küçültmüşsünüz. Bu insanı destekleyen bir 3 kişi de var. O 3 kişi de o insan da artık umurunuzda dahi değil. Yani kendinden çok emin bir insan olmuş olduğunuzu görüyorum. Ayakları üzerine köklü bastığınızı görüyorum. Sırtınızı almışsınız, sırt çantanızı. Ben bu akılla, bu fikirle, bu kısmetle, bu parayla hayatımı kurabilirim. Sen bir çık der gibisiniz. Bu sizin en yakın arkadaşınız, kadın arkadaşınız, erkek arkadaşınız, ortağınız, halanız, anneniz, babanız. Bu bir kişi.
Yakınınız ama onu, o kişiyi destekleyen 3 kişiyle beraber bana onu savunmayın der gibi dimdik duruşunuz çıkmış. Biriyle olan bağınıza dair çok dik duracaksınız bir defa. Şimdi burada iki tane kafa görüyorum. Ş ya da S harfinde iki insan var. Daha doğrusu bir insanın harfidir bu. O mesajı veriyordur. İkisinde de S, Ş var gibi algılanmasın. Sadece iki ayrı kafa, tek bir beden görüyorum. Şimdi geçmişten bir kişi de ya sizin ya da partnerinizin geçmişinden bir insan resmen sizin birlik beraberliğinize ağzından böyle hani şaşırarak, özenerek bakıyor, sadece bakıyor. Partneriniz size 3 ayla alakalı bir söz verecek. Size diyecek 3 ayı yapacağım. Önümüzdeki 3 ay geçsin şunu şunu alacağım. Yani size partnerinizin üçlü rakamda bir söz verişi çok net ve yapacak da. Siz pek bir inanmıyor ya da öteler der gibisiniz ama yapıyor. Önü aydınlık çıkmış. Yani kademeli kademeli yükselişleriniz var. Ya bu fincanda baktığınız zaman ben şunu görüyorum. Evet, belki bugün almıyorsunuz ama yarın alıyorsunuz. Yani bugün istediğiniz olmuyor ama haftaya olacak. Bu yıl istediğiniz gibi olmamış ama seneye yaşarsınız. Hep böyle. İstediğiniz bir şey var. Evet, ama sonrasında olabilir. Şu an olmadı diye lütfen üzülmeyin. Lütfen kendinizi sıkmayın. Çünkü kısmetli bir insansınız. Olmamasında asıl hayır vardır. Böyle bakmak lazım. Çünkü öyle gördüm bu fincanda. A harfi, E harfi, böyle kişiler, karşılıklı konuşmalar var. Kademe kademe yükselecek olduğunuz var. Bir insana karşı direteceksiniz. Kararlı oluşunuzu ikna ettireceksiniz. Sonrasında tertemiz bir alan var. Sanki bir es verilecek. Bir şeyler ne uzayacak ne kısılacak. Böyle hani bir şeyler netleşiyor, yolunuzu çiziyorsunuz. Sonra hiçbir değişiklik olmadan devam ettiğiniz bir döneminiz var hayatınızda. Şimdi yine fincanın konumu gereği 5 ay sonranıza doğru gösteren durumla alakalı yorumlarımı yapıyorum. Bir araba görüyorum. Bir ev görüyorum. Evin bacası tütüyor. Ev bacası tütsün diye. Bir şeyler yapılacak, alınacak. İki kişi konuşuyor. Fakat siz bu konuşmayı yaparken çok kararlı duruyorsunuz burada. Yani ayakları üzerinde dimdik duruyorsunuz. Karşınızdaki insan asla ve asla yapmam etmem ne de diyorsa asla aslında onun dediği büyük laf olmuş olacak. Aslında sizin dediğiniz olacak. E ve 9 var, çok net gördüm. S var, bol bol harf var burada. A var, E çok baskın, S var bir de arkadaşlar. S şey de olabilir bu arada. Ve 9 rakamı çıkmış. Önümüzdeki yılın 9. ayında kendime dair şunu şunu yapacağım der gibisiniz. Yani kendinizi 9. ayla alakalı bir Yol çizme, karar alma, adım atma. Evet, yolunuzu çizeceksiniz, kararınızı alıyorsunuz bununla alakalı ve adım atacaksınız. Ve önünüzün o kadar aydınlıkta olduğunu görüyorum ki. Yani alacağınız karar her neyse 5 ay sonranızda artık bu kararınıza dair bir şeylerin, şartların olgunlaşması için elinizden geleni yapacaksınız. Yani hakkınız mı yenildi? Almak için çok çabalarsınız. Ortağınızla işler mi bitecek? Kendi adınıza çevirmek için çok çabalarsınız gibi. Çünkü orada gördüğüm bir mal durumu da var. Arabanız yoksa 3-5 ay sonrası gibi. 5-6 ay sonra diyelim ona biz. Sonrasında arabanız çıkmış. Bu arabanız yok ise arabanıza dair bir alış olacağı içindir. Var ise arabanızla alakalı bir sıkıntı çıkacak ya da bir değişime gideceksiniz demektir. Temizde görüyorum, yani bir kaza durumu olup da içinizi köreltmeyin sakın. Şimdi iki parça dileğiniz var. Hayatımda bir şu olsun bir de bu olsun der gibisiniz arkadaşlar. Yani ikisi için o kadar çok eş zamanlı çalıştığınızı görüyorum ki. Temiz bir yüreğiniz var. Alacak olduğunuz kararlarınız var. Bir malla alakalı 5 ay sonranızda dedim ya, kendinize aldığınız karar çok istikrarlı oluyorsunuz. İyi ki gidiyorsunuz. Kendinize de diyeceksiniz ki sen bu yolu iyi ki seçmişsin. Çünkü bakın şimdi göstereceğim. Şurada gördüğüm bir kalp var. İki tarafla alakalı bir konuşma. Gördüğün bir para var. İki parçada alınacak bir para bu. Hemen 5 ayınızın sonrası çıkmış. Yani kapıda olan bir şey bu. İşinizle alakalı 1, 2, 3, 4 bayağı bir kalabalık bir grupla konuşulduğunu görüyorum. Bu kalabalıkla grup konuşulduktan sonra sizin böyle sanki etrafınızdaki mayın tarlasındasınız gibi böyle pıt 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 atlaya atlaya engelleri aşağı aşağı diyebilirim buna. Almış başınızı çok güzel aydınlığa bakıyorsunuz. Kalabalık bir iş yerinizde olduğunuzu görüyorum. Burada ne yazıyor? AR harfleri var. İki kişiyle konuşma var. Ya siz bayağı arabanızın sanki malınızın üstünde almışsınız, gidiyorsunuz. AR harfleri çıkmış burada. Sonrasında bir kalabalığa iş verme potansiyeliniz bile olabilir. Ya da acaba sonrasında bir kalabalık gruptan mı sorumlu olacaksınız? Güzel iki kişi konuşması ama sonrasında kalabalığa hakimiyet çıkmış burada. Ben işinizle alakalı böyle atladığınız, zıpladığınız, engelleri aştığınız ama sonrasında güzel bir sürece girdiğinizi görüyorum. Şimdi iki tane hayatınıza dair hedefiniz var, dileğiniz var. Şu olsun, bu olsun der gibisiniz. İkisiyle alakalı çok güzel temiz temiz haberleriniz olacak bir defa. Yani hanenin ortasında böyle çizgiler çizilmiş. Aldığınız kararlar eşinizle alakalı, işi eve getirmeyeceğim demişsiniz adeta. Karşılıklı konuşuyorsunuz, eve gelmeyecek. Hanenizle alakalı bir büyük de karşılıklı konuşmanız var. Kendinizi bir büyüğü anlatmak durumunda kalacaksınız. Aldığınız yol, aldığınız karar, seçtiğiniz işte hani aldığınız kararın çok hayırlı olduğunu görüyorum eve dair. Tertemiz bir durum. Evi böyle aşk evim, hanem, çekirdek ailem ya da anne babamın ailesi, geniş ailem gibi böyle ikiye bölmüşsünüz ve iş olarak şeklinde tam olarak 3 tane yol çıkmış burada.
Şimdi bu sizin kısmetiniz, bu sizin partneriniz. Evliyseniz eşiniz, bekarsanız partneriniz. Ters dönmüş S harfini görüyorum. Israrla 9 rakamı çıkmış burada. 9. ay sizin gerçekten hayatınızda önem veren bir ay ya. Sizin hayatınızda güzel değişimlere sebebiyet verecek bir 9. ay. Alacağınız kararlar, sonuçlar, yani 9. ay çıkıyor sürekli. Bir kalabalığınız var, bir vesveseleriniz var. Sonrasında yine burada bir M harfi, E harfi, Ş harfine bakar mısınız? S, Ş harfleri baskın. Yani ben şu manzaranın aynısını şurada da gördüm, şaka gibi. Şuradaki iki kişinin arasındaki Ş harfi aynı yani. S ya da Ş diyelim biz buna. Yani iki kişinin arasında bir konuşma, ben sizin partnerinizle beraber alacağınız kararların hayırlı olduğunu, hatta bekar arkadaşlarım S harfindeki bir partnerle beraber yolunuzun açık olduğunu, artık ciddiyete gider bu ilişki. Evliyseniz ve ailevi problemler varsa artık karı koca şeklinde ciddiyete gider. Yani toparlarsınız, ilişkinize dair güzel bir süreç bu. Hani aile kavgaları bitmiştir, birbirinize olan sevginizi tazelersiniz gibi vermiş. Üç dileğinizin gerçekleşecek oluşu var burada. Gülen bir yüz görüyorum. Bir kere kısmetli bir süreciniz işinizden de gelecek sanki. Şöyle aileden bir büyük sizi çok ciddi anlamda destekliyor. Çekirdek aile tarafınızı tertemiz gördüm ama geniş aile tarafınızdan da güzel destekler alıyorsunuz olarak görüyorum. Hatta ya sizindir, eşinizindir, partnerinizindir, ailesinden gelecek olan bir maddi destek de var burada gördüğüm. Evlenirken aileden güzel destekler görebilirsiniz ya da partneriniz görecektir. Evliyseniz de maddi bir fırsat, bir yardım, destek var orada. Hatta üç kardeşe bölünüyormuş gibi siz de nasibinizi alıyormuşsunuz gibi görüyorum. Kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Ben temiz bir fal gördüm arkadaşlar. Çok kasvetli, işte daraldığım, aman Allah'ım dediğim zamanlar da var. Ben bu falı temiz gördüm. Temiz gördüğüm falları da gayet ne gördüysem onu aktarıyorum. O yüzden içimiz o yüzden ferahlıyor. Tavşanınız var. Yani bu önümüzdeki 6 aylık süreç sonrasında işinize dair bir mülakat, bir sınav, bir denenme, bir yazılı bir belge, bir sınav sanki okuyormuşsunuz da mesela okuyan arkadaşlarım. Okuyorsunuz, son sınavınız, belgeniz temiz, önünüz açık. Bunu söyleyebilirim. Çalışan arkadaşlarım ise bir sınava tabi tutulacak. Ya sizi fincanınız deneniyorsunuz, sınanıyorsunuz, dikkat edin diye uyarıyor. Ya da önümüzdeki süreçlerde mevki, kademe yükseltmek adına bir sınava gireceksiniz ama sonu temiz. Yani yükselme ihtimalinizin yüksek olduğunu görüyorum açıkçası. Tertemiz bir fal daha. Kısmetli bir dönemdesiniz arkadaşlar. Su yolunu bulacaktır. Ben her zaman öyle derim ya. Tüm fallarımın sonunda ben kendime dair fikirlerimi beyan ediyorum. Falı bölmüyorum. Tek iletişim aracımız burası olduğu için de ben sizle olan bağımı buradan kendim olduğum fal sonunda kendim olabiliyorum.
Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öylesi güzel yorumlar alıyorum ki beni böylesi güzel destekleyen insanlarla olmak beni mutlu ediyor. Destekleriniz için benim kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü seçtiğiniz vakitte gün içerisindeki gelen videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Ben her zaman herkesin gönlünün ekmeğinin yemesi için dua ederim, temennide bulunurum. Sizlere de kendi adıma hep böyle temennide bulunuyorum. Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin. Şu herkesi üzen ve maalesef sağlıkla sınandığımız dönemin bir an evvel bitmesi için temennide bulunuyorum ben de. Yani önemli olan sağlığımız arkadaşlar. Sağlığımız yerinde olsun, su yolunu bulur. Ev alınır, borç ödenir. Yani hani gönül ilişkilerimiz toparlanır, ayrılırız, barışırız. Yeter ki sağlığımızla sınanmayalım, sevdiklerimizin sağlığıyla sınanmayalım. Bu çok önemli bence. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben her gün sabah saat 10, akşam saat 7 olmak üzere iki video yüklüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın başta. Hepiniz hoşça kalın.